Hayallerini gerçeğe çevirmek için manifest etmek dışında daha gerçekçi ve uygulanabilir tavsiyeler duymak ister misin? Hayal kurmak ve hayallerini gerçekleştirmek için çaba göstermek insana yaşam sevinci verir. Ancak bazen hayatın getirdiği yorgunluk, başarısızlık korkusu ya da etrafımızdaki insanların bizi aşağı çekmesi gibi sebeplerle hayal kurmayı bırakırız ya da hayallerimizden vazgeçeriz. Sıkıntılı olan konu hayallerin gerçekleşmemesi değildir. Hayalleri gerçekleştirmeyi hiç denememektir. Hiç denemediğimizde içimizde çeşitli özlemlerle bir ömür geçiririz. Denediğimizde ise eğer başaramasak bile o deneyimin içinden asla aynı insan olarak çıkmayız. Ve normalde bize oturduğumuz yerden aklımızın ucundan geçmeyecek bambaşka kapılar aralanmaya başlar. Tabii bu söylediklerim denemelerimizin sistemsiz ve gelişi güzel olması gerektiği anlamına gelmesin. Elbette her işte olduğu gibi hayallerimizi gerçeğe çevirme sürecinde de sistemik ilerlemek başarı şansımızı arttıracaktır. İşte bugün bu videoda tam olarak bundan bahsedeceğim. Hayallerini gerçeğe çevirmek için uygulanabilir 7 öneriyi örneklerle paylaşacağım. Konuya geçmeden ben Meral Kızılkaya Demirtaş. Bu kanalda her hafta kendini geliştirmene destek olacak videolar paylaşıyorum. Kanala abone olarak her hafta yayınladığım videolardan faydalanabilirsin ve kanalıma destek olabilirsin. Desteğin için teşekkür ediyorum ve konuya geçiyorum. Birinci öneri, hayalini netleştir. Verdiğim eğitimlerde ve danışmanlıklarda sıklıkla kullandığım ve referans gösterdiğim Yogi Berra'ya ait güzel bir söz var. Eğer nereye gittiğini bilmiyorsan kendini bambaşka bir yerde bulabilirsin. Bu sebeple kurduğumuz hayali mümkün olduğunca netleştirmek ona ulaşmanın birinci ve en önemli adımıdır. Bu adım her zaman çok kolay olmayabilir. Çünkü bazı insanlar ne istedikleri konusunda daha netken bazı insanların bu konuda kafası oldukça karışıktır. Konuyu daha anlaşılır kılmak için örneklerle ilerleyelim. Mesela istekleri konusunda daha net olan kişilerin şunun gibi hayalleri olabilir. Kendi işini kurmak, kitap yazmak, YouTube kanalı açmak, kilo vermek ve sağlıklı bir yaşam tarzı sürmek, yurt dışında yaşamak, dünya turu yapmak. Bu örnekler çoğaltılabilir. Eğer bu şekilde ne istediğini bilmeye daha yakınsan ilk adımda şunu yapabilirsin. Hayalini daha net ve sana ilham verecek bir hedef cümlesine çevirmeyi deneyebilirsin. Birkaç örnek vermek gerekirse, uzmanlığımı yansıtan ve iyi satan bir kitap yazmak, eğitici içerikler sunan ve iyi izlenecek bir YouTube kanalı açmak, çalışmaya bir yıl ara verip dünya turu gerçekleştirmek, aynaya baktığımda iyi hissedeceğim ve sağlıklı bir bedene sahip olmak, freelance ve uzaktan çalışabileceğim bir iş yapmak. Hayalini bu örneklerde olduğu gibi daha net hedeflere dönüştürmen, yönünü çizmeni ve ara hedefler belirlemeni müthiş kolaylaştıracaktır. Peki diyelim ki ne istediğin konusunda kafan karışık.
Bu durumda kendine öncelikle şu soruyu sorabilirsin. Gerçekten ne yapmak istiyorum ve bu beni ne kadar heyecanlandırıyor? Bu sorunun cevabını hemen sorar sormaz bulmayabilirsin. Ama bu soru üzerine düşünmek mutlaka zaman içinde kafanda bazı fikirler oluşturacaktır. Buradaki en önemli uyarım şu olacak. İhtiyaçların ve yapmak istediklerin konusunda kendine dürüst ol ve istediğin şeylerden kesinlikle utanma. Mesela diyelim ki daha görünür olmaya ihtiyacın var ya da sesinin duyulmadığını hissediyorsun. Sesinin duyulduğunu hissetmeye ihtiyacın var. Bunlar utanılacak şeyler değil. Kendi ihtiyaçların konusunda kendine %100 dürüst olman, hayatı tatmin duygusuyla yaşayabilmen için en önemli koşul. İkinci öneri, ara sonuç hedefleri belirle. Genellikle hayal hedefe çevrildikten sonra hemen atılabilecek ilk adım planlanır ve harekete geçilir. Bu hatalı bir stratejidir. Çünkü hedefimizde başarıya ulaşmak için doğru yolda olup olmadığımızı bize gösterecek ara hedeflere ihtiyaç duyarız. Danışmanlık verdiğim organizasyonlara önerdiğim ve Google gibi pek çok başarılı firmanın kullandığı bir metot var. Objectives and Key Results. Bu metot der ki ara hedeflerini seni ana hedefe götürecek şekilde planla. Diyelim ki hayalin şu: eğitici, ilham veren ve iyi izlenen bir YouTube kanalı açmak. Bu hayale kavuşabilmek için hemen bir video çekip yüklemeye çalışmak yerine kendine 3 ara hedef koyabilirsin. İlk 3 ayda en az 1000 aboneye ulaşmak. İlk 3 ayda en az 10.000 izlenmeye ulaşmak. İçeriklerimin fayda yarattığı ile ilgili ilk bir ay içinde en az 10 izleyici yorumu almak. Bu örnekte de görüldüğü üzere hemen bir aksiyon planı çıkarmak yerine ara hedefler belirlemek bize hedeflerimize doğru yol alıp almadığımızla ilgili gerçekçi doneler sunacaktır. Ve gördüğün gibi bu ara hedeflerin hepsi ölçülebilir. Ünlü yönetim gurusu Peter Drucker'ın da söylediği gibi ölçmediğin şeyi yönetemezsin. Üçüncü öneri, ilk aksiyonlarını planla. Ana hedefi ve bizi o ana hedefe götürecek ilk 3 aylık ara hedefleri belirledik. Şimdi alabileceğimiz ilk aksiyonları belirleme zamanı. Alabileceğimiz ilk aksiyonlar şunlar olabilir. Ekipman ve çekim yeri opsiyonları için araştırma yapmak. Kanalın temasına ve içerik yayınlama sıklığına karar vermek. Fikir edinmek için kanalın teması ile ilgili içerik yayınlayan yerli ve yabancı kanalları incelemek. Yapılan araştırma sonucu bir video içerik listesi oluşturmak. İlk videonun konusunu ve içeriğini belirlemek. Buradaki önemli nokta uzun bir aksiyon listesi yerine atabileceğin ilk ve en gerekli aksiyonları planlamak. Çünkü uzun bir aksiyon listesi oluşturmak konuyu gözünde büyütmene sebep olabilir. Sonraki öneriye geçmeden şu ana kadar anlattıklarımı faydalı bulduysan videoya bir beğeni bırakman beni mutlu eder. YouTube algoritması için faydalı oluyor.
Teşekkür ediyorum ve devam ediyorum. Dördüncü öneri, harekete geç ve ilk adımı at. Bu adım genellikle çoğu insanın en çok takıldığı yer oluyor. Hayalini gerçeğe çevirmeye karar verdin. Belli bir hazırlık yaptın ve sadece bir adım atarak konuyu başlatman lazım ama başlatamıyorsun. Bu neden böyle oluyor? Çünkü korkular, insanların bize ne gözle bakacağı ya da bizim hakkımızda ne düşüneceği gibi endişeler, hemen başarıya ulaşma arzusu gibi anlamsız takıntılar zihnimizi sarıyor. Bu noktada verebileceğim en önemli tavsiye şu olur. Harekete geçmek için korkuların azalmasını bekleme. Korksan da, içini büyük endişeler kaplasa da yine de o ilk adımı at. Mesela YouTube kanalı örneğinde o ilk videoyu yükle. Ne demiştik videonun başında? Kötü olan hayallerin gerçekleşmemesi değildir. Hayalleri gerçekleştirmeyi hiç denememektir. Beşinci öneri, gözden geçir ve revize et. Çoğu insanın yaşadığı bir başka sıkıntı da erken pes etmek oluyor. İlk iki maddede ilham verici bir ana hedef belirlemekten ve o hedefe giden ölçülebilir ara hedefler oluşturmaktan söz ettim. Ama bundan şu anlam çıkmasın. O ara hedefleri tutturamadım. Bu sebeple de en iyisi ben bu işten vazgeçeyim. Ölçülebilir ara hedefler koymanın amacı gelişi güzel hareket etmek yerine sana bir rota belirlemek. Diyelim ki ara hedeflerine ulaşamadın. Bu örneğimizde diyelim ki ilk 3 ayda 1000 aboneye ulaşamadın. Bu kendini başarısız hissetmen ve hayalinden vazgeçmen için bir sebep değil. Bu noktada yapman gereken pes etmek değil, stratejini ve planlarını revize etmek. Yani çevik hareket etmek. Mesela bu örneğimizde belki hazırladığın içerikler çok iyi ama kapak resimleri ya da video başlığı yeterince ilgi çekici değil. Bunları gözden geçirmeyi düşünebilirsin. Elindeki verileri inceleyerek ve konu üzerine araştırma yaparak yeni aksiyon planları oluşturabilir ve yola devam edebilirsin. Başarısızlıklarına duygusal değil, bilimsel bir gözlükle bakmayı dene. Bilimsel bir gözlük takmak her denemeni bir öğrenme fırsatı olarak görmeni kolaylaştıracaktır. Altıncı öneri, motivasyonunu canlı tut. Bir önceki maddede duygusal değil, bilimsel bir gözlük takmaktan bahsettim. Ancak bunu olumsuz duyguların seni aşağı çekmesine izin vermemen ve bilimsel deneme yanılma yönteminden fayda sağlaman için söyledim. Ancak şu gerçeği de hiçbir zaman atlamamak lazım. Biz insanlar robot değiliz, duygusal varlıklarız ve başarı için en az disiplin kadar motivasyona da ihtiyaç duyarız. Motivasyon kişinin bir hedefe ulaşmak için harekete geçmesini sağlayan içsel güçtür. Motivasyon kimi zaman dışarıdan tetiklense de yine de sonucunda içeride bir harekete geçme enerjisi oluşturur. Kişinin kendi motivasyonunu ateşlemeyi öğrenmesi, kendine enerji kaynağı oluşturmayı öğrenmesidir. Herkesin kendi motivasyonunu canlandırma yöntemleri farklı olabilir. Ancak fikir vermesi için birkaç öneri paylaşmak isterim. Sosyal medyada seninle benzer hedefler için çalışan kişilerin içeriklerini izleyebilir ya da dinleyebilirsin. Hayallerini Yazabilir ve onlarla duygusal olarak bağlantı kurmayı deneyebilirsin. Değer ve inanç sistemin doğrultusunda dua, hayallerini gerçekleştirme meditasyonu ya da sana iyi gelen ne varsa bunlardan faydalanabilirsin. Ben bu önerilerin hepsini uyguluyorum çünkü motivasyonu canlı tutma konusunu çok ama çok önemsiyorum. Buradaki önemli nokta hangi yöntemi uyguladığından çok o yöntemin sana iyi geldiğini hissetmen. Başkalarının ne düşündüğünü hiç umursamadan sana iyi gelen şeyleri hiç utanmadan, çekinmeden mutlaka yap. Yedinci öneri, dengeyi ihmal etme. İnsanın hayal kurmasını ve hayallerinin peşinden eylem halinde olmasını çok değerli buluyorum. Ancak bazen insan böyle bir çabaya kendini fazla kaptırabiliyor ve hayatındaki diğer alanları ihmal edebiliyor. Ve bu durum hayat dengesinin kaybolmasına ve çeşitli sıkıntıların ortaya çıkmasına sebep olabiliyor. En az disiplinle ilerlemek kadar yorulduğunda dinlenmeyi bilmek de bir erdem. Ya da insan kendini hedeflerine kaptırıp ailesini ve sevdiklerini ihmal etmemeli. Ben bu tür hatalara bir değil birkaç kez düştüm ve her seferinde hayat bana acı derslerle dengenin önemini tekrar hatırlattı. Hayallerini gerçeğe çevirme macerası çok zevklidir ve keyiflidir ama ölüm kalım meselesi değildir. Hayat bundan çok daha zengin ve güzeldir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Anlattıklarım sana ne düşündürdü? Eğer bu video ilgini çektiyse, hayallerini gerçeğe çevirmende ihtiyaç duyacağın öz disiplini geliştirmek için neler yapabileceğini anlattığım şu videom da ilgini çekebilir. İçeriklerime destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Desteğin için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.